Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da oyuna yeni gelen güncelleme ile kış modundayız. Duo Squad olarak girdik. Yanımda biladerim var. Onunla beraber oynayacağız. Hoş geldin biladerim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hemen bir silah bulmamız lazım. Adamlar geldi. Allah, ortalık karışacak vaziyet aldı. Düşürdüm burada. Her yer ses. Sen bir bit. Lan oradan biri kaçtı ama neyse, onunla şu anda uğraşamam. İç tarafı temizlemem lazım. Buradan bir M4 güzel oldu. M4'ü bulduğum iyi oldu.
Çok fazla adam var.
Bayağı kalabalık şu anda. Ben bir tane baygın çaldım oradan. Buraya biri kaçtıydı ya. O ne yaptı ki acaba? Burada değil, burada değil. Neyse tekrar içe geliyorum. Aha, ortada biri var.
Bir tane daha ortada, tam ortada adam. Tam tepende hoca.
Gördüm. Gördüm onu, gördüm. Düşürdüm.
Tamam.
Sen bir çık bakayım oyundan. Bu nedir ya?
Nereden buldun hemen çift AKM'yi arkadaş? Bir şeydir ya.
Buluyorlar, buluyorlar. Bir biz bulamıyoruz zaten ağzını kırdım bu oyunda silah.
Aynen.
Ses var hala. Neredesiniz? Gördüm. Lan oğlum adam geri geri gitti ya la, sıkamadım. Tamamdır. Aha beleşkil. En sevdiğim. 556 var mı?
Gel burada 556 var.
I got supplies.
Geliyorum.
556 sen kendine.
Allah arıyorum şu anda, lootlardan arıyorum. Seninkini göremedim, senin şey yaptığını da. Şu an lootlara bakıyorum da lootlarda da var ya, kimsede bir şey yok.
Kimse bir şey alamadı ki. Herkes yattı aşağı. Hoca yargı dağıttın.
Vallahi
İnsanlar loot yapamadı senin yüzünden.
estağfurullah ya, yargı bizim işimiz. Gidelim. Adam gördüm.
Geldim hemen yanındayım.
Düştü bu. Da buna sıkan nerede? Gördüm. Düş ama artık ya. Düş ya. Hele şükür. Bir adam daha gördüm.
Gördüm evet.
Enemies ahead.
Silah yok galiba. Koşup duruyor.
Yemedi ya lan.
Girdi kulübeye.
Aynen.
Bot ama büyük ihtimalle. Lan robot. Şu adamın içine bir bakayım. Aha. Bu bot değil.
Evet.
Düş artık ya.
O suyun içinden nasıl ateş etti hoca?
Ayağı yere basıyordu. Adam var burada.
Enemies ahead!
Abi yok, değdiremiyorum ya. Şuna bak. Heh, yat hemen yere. Basalım oraya ya, yürü yürü.
Diğeri de gitti.
Bitti, tamam. Gidelim hadi o zaman. Gördüm adamı.
Ben de gördüm. Sen de adam bak, ilk etapta dokunmayacağım.
Teşekkürler. Kill salıyor bana, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sağ olsun. Sıkanlar da var. Onları da Allah, mermim bitti.
Değil mi?
No. Ben sıkacağım, ben alacağım. Yalnız tam düşeceği zaman sıktın adama.
Güzel güzel. Gidiyoruz mu? Basıyoruz mu adamlara?
Tabii ki her zaman adam gördüm.
Enemies ahead!
2-7. 3-7.
Yedi o. Benden de yedi, senden de yedi.
Ama düşmedi işte. Sıkıntı orada. Basalım, yaklaşalım az. Şurada bir adam gördüm.
Enemies ahead!
Burada ses var. Biri düştü. İçeride ses var. Bunu bitireyim. Sen bir bakalım. Sen de gel bakalım. Bu da bitti. Güzel. Ses var. Gel.
Ben arkandayım mı sana?
Tamam. Neredesin ama sen ya?
Ha ses.
Ses diyorum işte bende. <laughs> Adam aha burada silahın ucu gözüktü.
Ha gördüm gördüm.
Ana. Çıta engel oldu ya lan.
Adam gitti.
Ey ya Rabbim.
<clears throat>
M4 çift M4 ile. Sanki ben onun şeyini... Aha ses var. Adamın silahının ucu DP gibiydi ya.
Ha adam.
Form up on me.
İşaret.
Gerek kalmadı hocam. Atamadım. Direkt bastım da.
Peki ala.
Ses aldım. Oğlum bu ne ses bitmedi bugün. Ana militariye bak. Keşke en başta militariye atlasaymışız da işte kış modunu tanıtmak için buraya atladık. Hemen bakıyorum neredesin?
Geliyorum yanına hemen.
Ha gördüm gördüm.
Yılan
Buraya kaçmış.
harikasın.
Teşekkürler. Haydin gidik.
Hocam adam. Hocam durmalısın. Arkamız.
Tamam tamam sakin. Relax.
İki kişi, en az iki kişi gördüm.
Hemen ilgileniyorum. Gördüm.
Tamam.
Biri düştü. Biri daha düştü.
Biri indi. Gördüm adamı, bize bakıyor.
Ah be, bombam yokmuş ya. Neyse bir molotof bari atayım.
Bayağı yedi. Çok yedi.
Kaçtı lan. Tüh. Zamanlamana hayran kaldım eleman. Şunları ben bir bitireyim.
Attım bir bomba oraya.
Yalnız buradan oraya bomba zor. Soldan da sıkan var ya. Tam vakti zamanında geldiler ha. Siz nereden sıkıyorsunuz acaba? Gördüm. Bir HS bir body'ye düşmedi.
Diğer adama ben bakıyorum her ihtimale karşı.
Tamam tamam sen orayla ilgilen. İki kişi bunlar galiba. Ha gördüm. Hayret düştü. Lan düş artık be. Hele şükür. Bu ne yaptı?
Hocam arada sniper var. Ateş edip kaçıyor.
Dikkat et.
Uuu.
Düşme sakın ha.
Yo yo yo.
Sen niye gittin ki oraya kadar ya?
Umarım düşmem. Dur. O adam çok sıkıyor bana oradan. Benim bunu almam lazım. Haydi bomba.
Kötü oldu. Eyvah. Sis atacağım artık, sisle kurtulabilirsen bu tarafa gelebilirsen geleceksin. Yoksa yapacak bir şey yok. Allah. Bak bak nasıl bakıyor. Çık lan hadi. Oha ama oha. İşte de bir basayım. Gelemiyorsun değil mi?
Gelirsem ölürüm.
Öldüm ben. Sen oyununa bak, oyununa bak, oyununa bak.
Sen gittin. Yapacak bir şey yok.
Sen oyuna bak, oyuna, oyuna.
Bu alan gelecek ama ben bu elemanla alanın içinde oynamam lazım. Da göstermiyor da ya. Bak. Hadi. Lastikleri bari alayım ya. En azından alana giremesin. Aha. Bir gelen daha var. Oğlum ödümü kopardınız ya. Senin şu lastiğini alayım da ben gideceğim ya.
O oradaki adam çok yaşadı biliyor musun? Hep bizim basmamamızın yüzünden. Bassaydık o sağdakilere yem de olmazdık.
Basamazdık. İki ateş arasında kalacaktık o zaman ama.
Sapır saçma yaşayıp durdu orada adam.
Yani adam bayağı bir şuna bakar mısın ya?
Boş boş.
Adam acayip şanslı ve pusucu yani. Çok korkak oynuyor. Biz basamazdık ona. Alana gideceğim ben. Benzin bitti ya la. Şansa bakar mısın? Ha, gördüm. Ya ama bu kadar da olmaz ya. Şansa bak ya. Oha. Biri iki eseye düşmez. Biri tam sıkacağım gördüğüm zaman hareket eder. Allah'ım ya Rabbim. Aha kaçıyorlar. Vallahi kaçıyorlar. Kaçmayın lan.
Evin oradaki mi? Taşın dibindeki mi?
Yok yok. Şu az taşın dibindekiler. Evin oradaki daha gelmedi. Ana. Şu alandaki ne yaptı daha gelmedi bir türlü. Gördüm. Hele şükür. Oğlum sen bir saattir alanın içinde ne yapıyorsun lan? Adama bakar mısın? Ama senin çok ağaçlık bir alandasın. Dua et. Nereye gittin? Adam alanın içinde bir saattir hayatta kalıyor. Yok ama artık sen de. Çık ortaya lan. Lan düş artık. Alandan çıktın sen ya. Gördüm. Vallahi vallahi miniden soğudum şu anda. Abi 3 mermiye 4 mermiye düşmüyorlar. Bu nedir ya? Şükür.
Sonunda be. Bu nedir ya?
Hocam buradan bu maç verilmemeli. Benim olsaydım da çok ciddi bir fark olmayacaktı. İş sende yani.
Bende de inşallah sağdan soldan yemeyiz. Bunu kastetmiştim. Allah'tan sıkamadı eleman. Tamam. Sen sıkamadıysan şimdi ayvayı yedin. Gel bakalım. Gördüm seni. Yaklaş yaklaş. Nerede? Oğlum ne çabuk yaklaştılar. Oğlum ışınlanıyor mu bunlar? Güzel. İyi temizledik. Yalnız bu kadar alanda acaba nerede saklanıyorlar ya, gördüm. Oha! 5 mermiye düşmedi ya. Oğlum bu ne kadar saçma sapan bir mini olmuş ya. Buna bak. Neye sıkıyorsam daha. Ha gördüm. Gelin bakalım. E hadi ama illa göstermem mi lazım size ya? Aha tavama mı değdi o? Adamlara göstermeden kafalarını çıkartmıyorlar ya. Bu nasıl saçma bir şey? Vah bombam yok. Ah be. Hah geldi öteki ölümsüz kil. Ya. Ne yapıyorsunuz lan?
İki kişiler hocam.
Aynen aynen onu anladım da. Adamlara bak. Tamam oynayacağım sizde. Biraz yedi ama mermim bitti. Bir şarjör mermim kaldı. Sis atmam lazım. Şuraya bir sis atayım.
Açık bekliyorlar bak şu anda.
Ben de bekleyeceğim. Onlar bekliyorsa ben de bekleyeceğim de şu ben diğer üçüncüden korkuyorum. Ondan çekiniyorum. Bunlar iki kişi de. Mini bir atayım ben mermisiz kalacağım anlaşılan. Aha bomba geldi. Ya şu an var ya bombam olmuş olsa. Aha. Bak bak o hamleyi yapmayacaktın işte. O hamleyi yapmayacaktın. Gel. Sen bir çık bakayım.
Çok iyisin. Güzel ES.
Yalnız iyi ki duymamışım.
Ha orada gördün adamı.
Gördüm gördüm. Zaten biliyorum yerini de. Ya şimdi.
Bir fulle istersen canını.
Aynen. Ya da dur ya şunu bitireyim. Yani kaldırırsa şimdi mermim kalmadı. En azından bunu da bitirirsem diğer elemanı tedirginim ya bir yandan.
Çok iyisin.
Aha alana gitti. Tamam. Şimdi gel bakalım.
Hiç mermini harcama hoca. Bekle, sürekli bekle. İlla ki bir açık verecektir. Yani mermin olsa basarsın ama mermin yok.
Bekleyeceğim zaten. Ya bekleyeceğim zaten.
Yan silahın ne senin? Sniper mı?
Mini vardı attım.
Ye lan. Saklanıyor abi. Şöyle bir kar topu atayım da belki onu adam sanar, kafan karışır, bir şey olur. Abi. Sanladı ya lan adam.
Şu an nefesimi tuttum, izliyorum vallahi ne olacak?
Vallahi benden olacak çok merak ediyorum. Hadi oğlum yapabilirsin.
Bak bak, usul usul hareket ediyor.
Ya onu işte yapmayacaktın.
Aa, çok güzel.
Onu yapmayacaktın.
Çok iyisin be, işte bu.
Oh.
Çok iyisin hocam. Eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
25 kill tek başına.
Yani işte birazcık. Sende kaç kill var?
8.
İyi, 33 kill bence güzel. Yani sonuçlara bir bakalım. 25 kill bende, 8 kill sende, 3859'a 1129, totalde de 33 killimiz olmuş. Yani bu sezonun kill rekorunu kırdım arkadaşlar. 25 kill'le. Güzel bir maçtı bence. Bayağı heyecanlıydı da. Zevkli bir maç oldu. Siz de beğendiyseniz like atarak destek olabilirsiniz. Hakkı Çavuş, senin de eline sağlık.
Teşekkür ediyorum. Senin de eline sağlık. Sen hak ettin oyunu ya. Benim yaptığım pek bir şey yok.
Estağfurullah. Bu bir takım oyunudur yiğidim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.